Gün batımını beraber izleyebileceğin, sevgini yüreğine derebileceğin, yollarına çiçekler serebileceğin ve mutluluğu gözlerinde görebileceğin biri olmalı hayatında. Ellerini sımsıkı tutabileceğin, o gülünce onunla gülebileceğin, onunla hayaller kurabileceğin ve yanında olmadığı her an özleyebileceğin biri olmalı hayatında. Yağmurun altında beraber ıslanabileceğin, demli bir çayın buğusunda ısınabileceğin, moralin bozukken sarılabileceğin ve kucağında ağlayabileceğin biri olmalı hayatında. Başucunda kitap okuyabileceğin, adına onlarca şiirler yazabileceğin, yan yana huzurla uyuyabileceğin ve onunla bir ömür yaşayabileceğin biri olmalı hayatında. Aynı yastığa başını koyabileceğin, her gün iyi geceler diyebileceğin, sabahlarını onunla aydınlatabileceğin ve aynı masada kahvaltı edebileceğin biri olmalı hayatında. Beraber efkarlanıp içebileceğin, şiir okuyup şarkılar söyleyebileceğin, güldüğünde dertlerini unutabileceğin ve sırtını yaslayıp güvenebileceğin biri olmalı hayatında. Bir nefes kadar içten biri olmalı hayatında. Bir damla su kadar gerekli biri olmalı hayatında. Bir avuç toprak kadar vazgeçilmez biri olmalı hayatında. Bir doğa kadar kutsal biri olmalı hayatında. Ve her zaman koşulsuz sevebileceğin biri olmalı. Biri olmalı hayatında.